Şimdi bakacağız. Abi Kesi var ya, Kesi güzel kart. seksen beş, seksen dört, seksen üç yani çok bir şey istemiyor. Ama bilmiyorum yani Kesi'nin gold kartı zaten ya aynı gold kartı da yani Kesi çok iyi kart. Ve yükseltme alırsa bu kart efsane olur. Rashford'a bir bakmak istiyorum ya. Abi bir şey diyeyim mi? Bu Rashford yapılmaz ya. Bilmiyorum, yapmayan varsa yapmasın. Kim Min-jae de bence yapılmaz. Yani bunun alternatifi çok var arkadaşlar ya. Bunlara boşuna bu kadroları vermeyin. Ya gerek yok. Vallahi bak gerek yok. Yani bunun alternatifi mesela çok rahat şey olabilir yani. Tomori olabilir, anladın mı? Yani güzel karttır. Orasına ben demin bir şey demiyorum da yine de bence satılamazlar ya da para vererek ya da para vererek zaten kesinlikle yapmayın. Ama baksana yani santrafor yapıyorsun, bitiriciliği seksen üç, atak pozisyonu seksen. Hissiyatı gayet yani. Abi memnun kaldıysanız çok güzel ama ben yapmayacağım yani. Benim tarzım değil. Yani skill olarak falan evet iyi ama bilemedim. Başka bir şey var mı? Başka hiçbir şey yok, tamam. Abi dikkat çekenler paketi gelmiş. Ha sen bunu, bu yeni mi geldi? Az önce yoktu. Açtım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ki kesi veremezsin. Kimi vereceğim bana? Hadi. Darwin. Neyse. Tamam. Tamam. Yani yükseltme alma ihtimali olabilecek bir kart. Sonuçta Liverpool. Oo bu üç üç mü ya? Ben bu dört skill sanıyordum ama üç üç ya. Bunu kim? Bu iş yapmaz abi. Bunu ne kadar ki zaten? otuz beşe falan gidiyor aslında da yok. Yapalım bunu. üç maç mı diyor? üç galibiyette gol at diyor. Ha. Hepsini yapınca yüz K. Aa bir de Jumbo. Oy. Oha bu yüz on, yüz on bir gün yirmi iki saat bu halis mi? Güzel ama bunu sevdim. Yeni bir kulübe giden oyuncuların performansına odaklı. Transfer pazarından üç oyuncu al. Tamam, herhangi bir üç oyuncu almamız yeterli sanırım. Tamam, Matheus Cunha'yı alalım. Korea yerine koyduğumuzda bence gayet güzel olur. Aynen. Tamam. Asist yapacağız, gol atacağız. Her şeyi yapsak aslında çok güzel olur. İyi oynadı. Bu adam iyi ama ya. Kardeşim sen nasıl bir oğlum nasıl bir kadro kurdu bu? Bir yandan Guendouzi var, bir yandan açma be Pepe. Adams geldi hadi be.
Yedik. Kötü benim hatam. Benim hatam ya. Jota, Mbappe, Vinicius, Lothar Matthäus seksen sekizlik maşallah. Guendouzi ne alaka? Rodrigo. Çok çok da iyi bir takım değil ama tabii. Aa oğlum ya bak bu Rafa bir Inaki. Bunun zayıf ayağıyla alakası yok ama ha. Oy attık be attık. Çok güzel gol. Şimdi bir orada görevi tamamlamış olmam lazım. Bir tane gol attık çünkü. Inaki asisti de yaptık. Maalesef ama. At bunu. At bunu. At kral ol. At kral ol. Atıp kral olman gerekiyordu. Yapma. Pepe. İndirmen gerekiyor Pepe. Yukarıya oynarsa yeme. Yeme. Oh. Dikkat dikkat dikkat. Aldın onu. İşte bu. İşte bu. Bu kadar. Bu kadar. Hadi şuradan galibiyet ya. Kesin galibiyet hadi. Bu hata... Abi bu hata yapılmaz. Çıkamıyorsun. Allah'ım son dakika. Lütfen. Lütfen. Yorulmayın. Oh. Oh. Tamam iki taneyi tamamladık. Oha. Üç taneyi tamam. Bir tek bu kaldı. Galibiyet alacağız. Çok iyi. Onu alırız. Yaparız yani. Bence yaptık bile. Elemelere katılabiliyorsun diye biliyorum. Ama daha başlamadı. yedi Ekim'de başlıyor. Gel sen Kirşen mi? Hayır abi ya. Schalke geldi ya. Güzel güzel. İyi takım. Ben de. Hadi Cunha. Şampiyonluğu getir bize. Aferin be oğlum. Aferin be oğlum. Offside yok. Of, harikasınız. Harikasınız. Şunu atalım. Vallahi bitsin, uğraşmayalım ya.
Lan yapma yapma. Div kaç? Div yedi. yediden devam şu anda. yedideyiz. Bak kaleciyi açmıyor. Hayatının hatasını yapıyor şu anda. Ben dedim ama. Bak ben dedim. Hayatının hatasını yapıyor. O T V Mane çok iyi. Varan, Mates, o, oha. Oğlum Kane, Ronaldo nasıl bir ileri hat ya? Dikkat. Tamam çok açma bak. Çok açma patlarız. Vallahi patlarız. Çok açma. Çok açtık bak şu anda ama bak. Ya bu, bu olacak bak. Bu bir kere olacak. Bu bizim başımıza gelecek. Bu maçta bir kere olacak bu. Evet hadi. Arka direk. Oha ona değil. Yani onaydı da aslında o şekilde ona değil. Penaltı yok. Tamam. Abi düştüğünü görünce biraz korktum. Hayır. Koş Cunha. Ama Cunha'ya... Tamam oyuncu değişikliği. Oyuncu sakin. Oyuncu değiştirelim biraz. Haydi. Geliyoruz. Geliyoruz. Lucas Moura çok kötü drip. Hadi oğlum kırk dört M S'e çıkmışız. Bugün harbi serverlar ağır ya. Bak bu maç çabuk geldi. North London. Colo Colo. Takım. Maignan. Saliba. Hadi. Tamam bak bu takım güzel bir takım. Neyse at abi at. Gol goldür. Gol goldür. Bir tane de Cunha'yı attırırız. O zaman belki direkt çıkar. Cunha'cığım gelir misin? Lan Rafa ya gidin oğlum şu adamdan ya. Adam çıkacak şimdi. bir K followers. Evet son üç kişi abi. Sok şunu. Aa! Lan oğlum şu adamla bir gol atmak istiyorum. Allah aşkına. Nice. Inaki oğlum yaparsan sen yaparsın bu işi. Hah çok şükür. Çok şükür ya. Aferin oğlum. Bak Inaki yapar dedim yaptı abi. Inaki ne zaman üzdü ki bizi. yüz elli K toplam. Değil mi? Bu nadir oyuncu paketi veriyor. Jumbo nadir oyuncu paketi de var. Hadi oğlum ya. Vallahi çok güzel paketler var ya. Acayip yükseldim. Tamam buradan yok. Al. Şunları bir açalım. İki oyunculu paket.
Kaldıramadık. Ne geliyor? Aa, Maximin de gelebilirdi değil mi? Gerçi Maximin çok iyi değil. İki nadir altın oyuncu. Kalkıp sol gelince kaç üstü? Bu ne? Out! Team of the Week. Çok güzel. Ama kötü. Raspadori çok iyi abi. Ama o yandaki ışıklar yandı mı board oluyor. Biraz garip. Ama kolay yani. Işığı kaldırdık. Kim geliyor? Sol kanat. Gakpo. Sola gitti, paketten seksen altı verdi. Evet işte onu diyorum. Yani sola gittiği zaman kesin walkout. Sağa gittiğinde de bazen walkout. İşte sola gidip de seksen altı verebiliyor. Sağa gidip de bu sene onu diyorum yani. Önce, geçen sene şey ayrımı vardı. Kötü walkout, iyi walkout ayrımı vardı. Yani seksen altı seksen yedi ayrımı vardı. Bir de seksen sekiz üstü ayrımı vardı. Bu sene bence o yok. Yani onu ayıramıyorum ben şu anda. Haydi. Var mıymış? Nasılmış peki? Hadi harbiden bir yıldız oyuncu ya. Hadi ya. Nadir oyuncu paketi. Satılamaz. Hadi abi. Kaldırdık. Coates, şey Jimenez. Ege mi anlatmıştı? Ben denk gelmedim ama bakarım. Hadi buradan kesinlikle güzel bir şey istiyorum abi. Ver. Ver. Sola gitti. Evet. Almanya verdin ya. Neuer'i ve Ter Stegen. Bari Neuer versin. Bak seksen sekiz geldi mesela. Nerede olay farkı var? Anlayamadım. Ya buna detaylı bakmak lazım. Yüksek rating diyelim yani. Bastoni, Diaby. Di Lorenzo. Yani tamam, çok çok kötü değil. Çok çok kötü değil. Ama kötü. Diaby yirmi K da işte bu satılamaz. Ama güzel tabii değer olarak evet. O Diaby harbi iyiymiş ha. Ha mesela o onlar işte ayarlı ya. Bu iyi oyuncu mesela Renato Sanches seksen çıkması çok kolay ama gelmiyor. Bunlar hep ayarlı yani. Değerli oyuncuları zaten azaltıyorlar. Paketlere diğerlerini şişiriyorlar.